Esiyor şimdi. Üşüme.
Sen üşüyeceksin.
Sen yanımdayken üşüme.
Halamı daha yeni tanımışken bir de kuzenim olduğunu öğrendim. Hem de büyük bir sürprizle.
Nasıl? Sen bilmiyordun yani. Bir şey demedi Azra'yla ilgili.
Yok.
Ya ben en çok da Reyhan'la Miran'a üzüldüm. Geceleri mahvoldu.
Olan onca şeyden, mahvolan her şeyden sonra tek bir gecenin onların arasında hükmü olmaz.
Orası da öyle.
Herkesin sürekli bir şey gizlemesinden sıkıldım ben Azat. Anlamıyorum. Bu kadar mı zor dürüst olmak, açık olmak? Etrafımda sürekli bir oyun. Her gün yeni bir sır öğrenmekten yoruldum. İstemiyorum artık. Gizli saklı bir şey olmasını istemiyorum, yeter. Azat, ne oldu?
Yok bir şey. Aslında var.
Söylesene Azat.
Yani ben seni aslında buraya onun için... Yani ben ne zamandır fırsat kolluyorum. Ama işte sen karşımdayken de nasıl diyeceğim bilmiyorum.
Allah Allah, söyler misin? Seninle mi ilgili?
Yok yani bizimle ilgili.
Kötü bir şey olmadı değil mi? Neymiş bizimle ilgili olan?
Bizimle derken ailelerimizi de ilgilendiren bir konu. Yani işte Yaren, Harun.
Yaren'le Harun mu?
Harun'u vuran Yaren'miş.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.